Merhaba arkadaşlar, ben Enver. Bugün sizlerle birlikte geri dönüşümsel bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi parfüm şişeleri bittikten sonra biz bunları atıyoruz. Bunu geri dönüşümsel yapacağız şimdi. Öncelikle parfüm şişemizin şu sıkma yerini çıkartıyoruz. Bu zor olacaktır. Ben önceden çıkarmıştım. Böyle bir şey çıkıyor. Ondan sonra silikon tabancamız. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Size yapımını da göstermiştim. O zaman gösterememiştim. Silikon çubuğu işte bu. Ve bir kap. Ben fosforlu kalem mini tercih ettim. Gördüğünüz gibi içini boşalttım. Şimdi öncelikle bana bu uç kısmı lazım. Öncelikle bunu alıp buraya böyle sabitleyeceğim. Bu biraz zaman alabilir. Isınması gerekiyordu. Bunun biraz böyle ısınması gerek. Çıkıyor arkadaşlar. Şunu iyicene bir yapayım.
Çıkıyor. Heh. Ya çakmak bitti, ne oldu? Ben mi yakamıyorum ya, az önce yandı. Heh, yanıyor. Ben yakamıyorum ya. Çakmak bile yakamıyorum abla. Hı. Arkadaşlar bunu böyle iyice silikonlayacağım ben. Diğer videolarımda durdurma oluyordu. Bunda hiç durdurma yapmayacağım. Direkt ben böyle siz görün. Hı, silikonlandı. Arkadaşlar bu sıcak silikon 30 saniye içinde koyuyor yani. Bunu hızlı yapmanız lazım. Bu silikon da çok uzayan bir şey yani. Böyle çektiğinizde bayağı bir uzuyor. Hı. Arkadaşlar bunu böyle yaptıktan sonra bunu böyle içine şöyle sokuyoruz. Hı. Bakın işte böyle oluyor. Şimdi bunun içine istediğiniz bir kokuyu mokuyu koyun. Bir şey yapın. Orada su varmış. Ben biraz su koyacağım arkadaşlar. Ben su koyacağım. Bakalım olacak mı? Oo. Evet arkadaşlar fazla döktüm. Bir sakarlık çıktı arkadaşlar. Neyse içine doldurdum. Şimdi böyle kapatıyorum. Çıkmadan önce bunu birkaç kere böyle yapacaksınız. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkıyor. Siz görüyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar.
Böyle oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ve eğer 50 aboneye ulaşırsam 50 aboneye özel bir video yapacağım. Bu siz de olabilirsiniz. Sonra görüşürüz arkadaşlar.